Bugün depremin 5. günündeyiz. Depremin ilk gününden itibaren burada gönüllü arkadaşlarımızla, personellerimizle birlikte savaşıyoruz. Çalışma içerisindeyiz. Akabinde Karadeniz Ereğli Türk Kızılay Şube olarak deprem bölgesinde şu an 100 kişilik 20 araçlık bir ekibimiz mevcut. Sahada görev yapan ve bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. En son olarak dün 6. tırımızı hazırladık, yükledik ve deprem bölgesine gönderdik. Şu an için bir tırımızın çıkışı söz konusu değil. Çünkü deprem bölgesinde mükemmel bir yardım durumu var ve yardım yağıyor resmen, öyle diyebilirim. Ve gıda bölümünün özellikle birkaç gün durduktan sonra kullanılamayacak hale geldiği için şu an için yardımları kabul ediyoruz. Burada düzenleyip istifliyoruz, ayrıştırmasını yapıyoruz ve yeni bir emirle birlikte gelecek olan tırlara hazırlayıp bekletiyoruz şu an. Biz şu an sadece insanlardan gıda istiyoruz. Yeterli derecede kıyafetimiz, battaniyemiz ve hijyen durumumuz var. Suyumuz var çok şükür. Biz sadece şu an kuru bakliyat, gıda şeklinde yardımları daha çok önemsiyoruz. Çünkü şu an eksikler o tarafta bu yönde. Bize de gelen emirler bu şekilde. Durumumuz şu anlık bu. Biz Türk Kızılay Şubesi olarak, Karadeniz Ereğli Genç Kızılay ekibi olarak da depremzedelerimiz için ölenlere rahmet, yaralılarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz.